Merhabalar, ben Tarsus TV'den Onur Samet Diren. Bugün sizler için Tarsus 82 Evler Mahallesi'nde bulunan kurbanlık satım alanında bulunuyoruz. Hem kurbanlık satışı yapan hem de kurban almak isteyen vatandaşlarımızın nabzını bu konuda ölçmek istiyoruz. Buyurun hep birlikte devam edelim. Abicim bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun, sizin de bayramınız mübarek olsun.
Kurban Bayramı arefesindeyiz. Satış aldınız mı kurbanınızı?
He, aldık ya, çok şükür.
Hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar aldınız?
Sağ olun. 5,5 aldık.
Peki piyasayı nasıl buluyorsunuz yani?
Normal ya.
Bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol yeğenim, sizin de.
Kurbanlık aldınız mı efendim?
Bağlı, bakıyoruz.
Bakıyor musunuz? Peki nasıl buluyorsunuz fiyatları?
Biraz bağlı ama normal ya, her şey bağlı kardeş. Her şey bağlı, onun için normaldir kurbanlık şu anda. 7-7,5 değiller, normal şu anda. Bu ekonomiye göre normaldir, o kadar da bağlı değil yani. Normal, gerçekten normal.
Teşekkür ediyorum.
Hayır, hayvan.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim abim, hoş geldiniz.
Kurban Bayramı arefesi öncesindeyiz.
Evet.
Satışlar nasıl gidiyor?
Satışlar çok güzel. İşlerimiz iyi ilerliyor. İstediğimiz gibi olmuyor ama idare ediyor şimdilik. Ama belediye hiç ilgilenmiyor bizle. Mesela bir suyumuz yok. Suyumuz çok az geliyor. Akşam geliyor. Yollar sulanmıyor. Temizlik yok. İhtiyaç giderecek bir duş yok. Bir tuvalet yok. Bir ilaçlama yok. Koyunlar hep sinekler ısırıyor bak. Koyunlar hepsi toplanıyor. Şikayetimiz bundan yana. Yani başka bir şikayetimiz yok şu anlık.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Kolay gelsin beyefendi.
Sağ olasın.
İsminiz?
İsmim Halef Fırat.
Halil Fırat abim.
Evet.
Kurban Bayramı arefesindeyiz. Satışlar nasıl gidiyor?
Satışlar hiç iyi değil valla. Bir torba feniyem olmuş 400 milyon. Bir koyun satıyoruz 5 milyon. Olur mu böyle bir şey ya? Öldük biz, öldük. Tar Diyarbakır'dan kalktık buraya geldik. Olur mu böyle? Bakım yok, bir şey yok. Bir tuvalet gelmiş oraya bırakmışlar, içine bir bakın. Nasıldır?
Kolay gelsin. İsminizi alabilir miyim?
Teşekkür ederim. Mehmet Baykara.
Mehmet Bey, Kurban Bayramı arefesi öncesindeyiz. Satışlar hakkında nasıl gidiyor satışlar?
Satışlarımız çok durgun. Satamıyoruz.
Şu ana kadar satış yaptınız mı?
Yaptık, birkaç tane yaptık. Kaç tane yaptık. Millete para yok ki. Para yok. Gelen gidiyor. Borç veriyor mu? Yok. O zaman çekip gidiyorlar.
İyi bayramlar, kolay gelsin. İsminiz?
İyi bayramlar. Özcan Tanrıkulu.
Özcan Bey, Kurban Bayramı arefesindeyiz. Satışlar nasıl gidiyor?
Vallahi satışlar bu bayram çok kötü abi. Alım gücü yok millette. Gelen giden diyor. Çok pahalı koyunlar diyor. Geçen seneki fiyatlarla bu seneki fiyatlar çok pahalı abi. Arasında çok fark var. Yani satışlarımız hep hayvanlarımız elimizde kalıyor çoğunlukla. Satış yani çok aşağıda. Ne yapacağız bilmiyoruz biz de.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
İsminiz?
Mürver.
Münevver Hanım. Kurban Bayramı arefesindeyiz.
Evet.
Kurbanlık almaya geldiniz herhalde.
Evet.
Nasıl gidiyor? İnşallah hayırlı geçer.
İnşallah daha bakacağız bakalım. Daha görmedik. Bakacağız inşallah. Alacağız. Babamla beraber geldik.
Beraber babamla beraber.
Hayırlı olsun bayramınız.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sizinki de hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Allah gönlünüze göre versin.
Amin.
Allah hayırlı yayınlar nasip eylesin.
Amin.
Nasılsınız, iyisiniz?
Bizler iyiyiz çok şükür.
Allah biz de iyiyiz inşallah. Bayramı gördük elhamdülillah. Hepimize hayırlı bayramlar nasip eylesin.
İnşallah nice bayramlara.
Unutmayın.
Ucuz mal burada, gel.
TARSUS TV buyurun.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar, sağ olasın.
Kolay gelsin. İsminiz?
İsmim Lütfü Fırat.
Lütfü Bey. Kurban Bayramı arefesindeyiz. Satışlarınız nasıl gidiyor?
Valla şu anda iyi gidiyor. Böyle gitse iyi.
Siz alıcı mısınız?
Alıcı da
Nasıl? Yaptınız mı pazarlığınızı?
Yok yapmadık ama dedi 7,5.
Daha yapıyoruz da tam siz denk geldiniz.
Ne de anlaşamıyorsunuz, ne konuda?
Vallahi biz
Biraz aramızı bulun.
Hacı dayı söyle.
bakıyoruz.
Hacı dayı söyle.
Biraz yaklaşabilirsiniz, buyurun.
Hacı dayı yaklaş.
Ama sahibi budur.
Siz de aramızı, siz de hoş geldiniz.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Ha bunlar Diyarbakır'dan getirmişler. Bizim hemşerilerdir.
Şimdi biz 7,5 dedik dayı.
7,5 dedim.
Evet. 4 tane 30 bin lira istedim. O da fazla diyor.
Dayım gel böyle gel. Gel sen de gel.
Hacı abi gel, Hacı abi. Hacı abi gel, Hacı abi gel.
Siz ne diyorsunuz?
Vallahi biz ne bir şey demedik. Dedim biraz indir.
Ver elini, arkadaşlar araya girsin.
Yok.
50 ver, bismillahirrahmanirrahim.
Ver eline.
Ver.
Ya vermeye gerek yok, gerek yok.
La Hacı abi.
Bu zaten bellidir. Fiyatları bellidir.
Tamam söyle.
Sen biraz daha indir, bakalım.
Bak şimdi ne olacağız ha?
Sen tamam, sen biraz indir.
Söyle Hacı.
Sen söyle. Sen de bitir Hacı abi, sen de bitir.
Sen de söyle Hacı.
Söyle.
Mesela 6,5 olsa iyidir.
Pazarlık payı nedir?
La ola azdır Hacı abi, azdır.
Ha? İyidir. Ne az değil. Az zaten.
Azdır, azdır Hacı abi.
Hacı dayı, ya Hacı dayı.
25 kilo.
Hacı dayı biraz daha sen de yukarı çık, biraz daha insin.
Ha? Hayır Hacı Bey.
Haydi.
Hayır.
Allah ya bismillah.
6-700'e verdim gitti. Azdır.
Yok yok, düz düz.
Hadi.
Azdır.
Ya Allah ya bismillah.
6-7.
Haydi haydi.
Allah.
6,5 düzdür.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
6,5 düz.
Hayırlı olsun tamam. 6,5 diyor.
Abim 6,5 diyor.
Ya biz hayır 700 700.
6,5 olsun. Ya biz müşteriyi geri çeviriyoruz. 6,5 olsun.
Ha.
6,5 olsun.
Hayırlı olsun diyorum abim. Hayırlı olsun.